Konumuz kedilerde idrar pH'ı. pH derecesine göre renk değiştiren erken teşhis kumlarından aldım. Müjgan sidiklidir, işemesini bekledim ancak ne yazık ki başarılı olamadım. Büyük bir kaba almam, ekstra kum eklemem hiçbirisi ne yazık ki fayda etmedi. Ben de elimde kaseyle kum kabının başında beklemeye başladım. O tuvaletini yapmaya başladığı anda elimi altına sokup kaseye idrarı topladım. Bu arada bu en iyi kepçeyle yapılır. Daha sonra idrarı teşhis kumunun üstüne döktüm. Firmanın paylaştığı renklere baktığımda bizimki üstten ortancaya benziyor ve şüpheli kısımda. Dolayısıyla bir veteriner kliniğini ziyaret edeceğiz. Son olarak genellikle kedilerin ideal idrar pH'i altı ile altı buçuk arasında değişir. yedi üzerinde alkali ortamda struvit kristalleri oluşabilir. altı altında ise ise kalsiyum oksalat kristalleri oluşabilir. Peki kedilerin idrar pH'i neye göre değişir? Öncelikle beslenmesine göre değişebilir, yaşına ve cinsiyetine göre değişebilir, su alım miktarına göre değişebilir, idrar yolu sağlığına göre değişebilir, son olarak da stres seviyesine göre değişebilir.